Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba. Bugün ne yapacağız? Bugün saçlarımı boyayacağız. Siz zaten videodan gördünüz. Ee, buraları es geçelim. Şu anda makyajsızım ve malum karantinadayız. Yüzümü yeni yıkadım aslında. Ee, bir markete gidip geldik. Markete giderken bile artık makyaj yapma ihtiyacı duyuyorum. Çünkü bir tek o zaman makyaj yapabiliyorum. Evde hani böyle sürekli yatmak falan istediğim için hani anlamsız geliyor makyaj yapmak. Çünkü akıyor falan, bir şeyler oluyor. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi e, ben boyalarımı size göstereceğim. Ama sizinle birlikte mi boyarım? Yoksa sizinle birlikte boyamam, boyanmış halini mi gösteririm onu bilmiyorum. İsterseniz şu anda e, saçlarımın durumunu şöyle size göstereyim. Artık oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. E, aslında bir saç uzatma videosu çekecektim ama e, gerçekten kanalımda zaten iki tane var. Aslında yeni bir şey de buldum. Ve uzun zamandır saçlarımı boyatmıyorum. Zaten görüyorsunuzdur. Aslında saçlarımı şuradan ayırdığım için, yani şuradan ayırdığım için e, kısa gibi görünüyor ama aslında bayağı uzadı. Yani şu anda burada falanlar. Aslında burada değiller çünkü benim önlerimde e, diğer yerlere göre böyle daha bir ışıltı mı denir artık ona, bir şey vardı. Bu arada yüzüm bu aralar bir fondöten denedim. Bir fondöten kullandım. Ondan dolayı inanılmaz derecede ağrılı sivilce çıkartıyor. Bir dönem yine o fondöteni kullanmıştım ama hani depresyondan, sinirden, hani o anki ruh halinden olduğunu düşünmüştüm. O yüzden yüzüm kötü ama e, sırf video çekeceğim diye de e, makyaj yapmak istemedim. Böyle doğal olmak istedim ki artık öyle videolar atmak istiyorum. E, ve belki bu videodan sonra saç uzatma videosunu da ertesi gün direkt yüklerim. Çünkü zaten evdeyiz ve kanalda da yorumlara girip okuyorum, bakıyorum. Çok fazla istiyorsunuz saç uzatma videosu. Yeni şeyler deniyorum. Hani ne kadar artık uzattığımı siz gördünüz ve şu anda iki aydır mı ne boyatmıyorum sanırım. iki aydır bu kadar ve hiçbir şey yapmıyorum. Bir ara iki hafta boyunca her gün yağladım. Daha sonra bıraktım. E, artık beni rahatsız etmeye başladı bu dip boyası. Hazır evdeyken de kendime sardım. Sonuç nasıl olacak bilmiyorum. Eğer kötü olursa kökü bende diyorum ki zaten kopan saçlarım var biliyorsunuz ki. E, yaptığım şeyleri şimdi size göstereceğim. Şimdi mi göstereyim? Boyadıktan sonra mı gösteririm? Bilmiyorum. Çünkü daha önce saçımı hiç kendim boyamadım. Şu anda da zaten arkadaşımdayım.
Daha önce anneme boyatıyordum hani evde boya yaparken. Şu an bir açma işlemi falan olacak. Ama hangi boyalarla olacak? Bunların hepsini size göstereceğim. Ama sonuç iyi olursa, kötü olursa bunların hepsi çöp olacak bu arada. <laughs> Yani bunu kendi kendime izleyip keşke böyle kalsaydı diye, yani diyecek olabilirim. Diyebilirim. Onu söyleyecektim. Bilmiyorum. Şimdi bir bakalım. Siz böyle, e, öncesini sonrasını görün. Sonrasında yaptığım şeyleri anlatırım. Şöyle bir bakın. Tekrar bir bakın. Şöyle. Kopan saçlarım bu arada. Bak, baksanıza şuna, bayağı bir çıktı yani. Evet şimdi. Ee, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Evde hiç saçımı kendim açmadım bu arada. Ve saçlarımı şu an şu tonundan da memnundum aslında. Kötü olursa kuaförlerde kapalı. Harbiden bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete oldu bu ama. Neyse. Risk alıyorum çünkü çok bunaldım bu halinden ve kuaförlere de inanın hiç güvenmiyorum. Hadi o zaman. Sonucu deneyip görelim. Bir turunculaşma olacak ama bilmiyorum. Hadi bakalım. O zaman benim için birkaç saat sonra, sizin için birkaç saat sonra görüşeceğiz. Evet, tekrar boyadım saçlarımı ve geldim. Aslında hemen gelmedim. Aradan e, üç gün falan geçti. Neden geç açtım? Çünkü karantina muhabbetleri falan oldu hafta sonu. E, öyle olunca da e, video çekemedim. Çünkü saçımı hemen boyamak istedim. Yani size gösterdikten sonra boyamak istedim. Şimdi ben şu palettenin şu e, ultra yoğun renk açıcı var ya, bununla açtım saçımı. E, ama böyle açıldı. Bakın. <laughs> Şöyle görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Aslında bazı videolarda ilk açılmada turuncu, ikinci, e, açılmada direkt sarıya açıldığı söyleniyordu. Ama benim saçlarım çok fazla yıprandığı için ben bunu göze alamadım. Aslında şöyle oldu. Önce bununla açtım. Üstünde yazdığı kadar beklettim. Daha sonra L'Oreal'in dokuz nokta bir, onun şöyle şuraya fotoğrafını ekleyeyim. Çünkü onun kutusunu attım. E, bu aklımda kaldı. Bunu atmadım. E, onu neden attım hiçbir fikrim yok. Onu direkt boyayınca kutunun içine koydum çöpleri. O şekilde attım ama buraya onun fotoğrafını ekleyeceğim. dokuz nokta bir ile boyadım ve böyle oldu. Yani şu an aralarında bayağı bir fark var ve üç gündür böyle geziyorum. E, can sıkıcı <laughs> gerçekten. Ve sarı saçı inanılmaz seviyorum ama, e, son zamanlarda videolarımın altına, e, otuz yaşında görünüyorsun, kırk yaşında görünüyorsun. E, yok işte Evli, üç çocuklu. Evli de olabilirdim. Şu an üç çocuğum da olabilirdi ama şu an yirmi iki yaşındayım. <laughs> yirmi sekiz Mart'ta yirmi iki yaşına girdim. Olabilir. E, evli de olabilirdim. üç çocuğum da olabilirdi. Bu sıkıntı değil ama, e, uslup çok önemli bir şey. Bunu unutmayalım. E, benim de sinirlerim gerçekten yıprandı ve sarı saç uğruna şimdi size bir şey göstereceğim. Benim sarı saç uğruna saçım başıma, saçıma başıma gelmiş şey. Bakar mısınız? Sarı saç uğruna ben çoğu saçımı zaten kaybettim. Daha sonra saçım böyle olunca da sürekli gittiğim kuaföre tabii ki de mesaj attım. Dedim ki ne yapabilirim? E, tekrardan dedim paletinin deluxe açıcısından alayım. Hani uygulayayım mı? Bir hafta sonra böyle böyle hani bu muhabbetleri anlattım. İlk açıldığında turuncu oluyormuş, daha sonra sarı oluyormuş dedim. E, saçlarının bunu kaldırabileceğini düşünmüyorum. Saçların, e, bu noktadan sonra yanar. Bence yapmamalısın. Zaten kuaförlerde kapalı ama yani bu şekilde de gezmek istemiyorum. Direkt tonu bu kadar olmasaydı, yani turuncu olmasaydı en azından, farklı koyu bir renk olsaydı bu arada ben kullanırdım bu saçı. Ama maalesef ki arasında renk ton uyuşmazlığı olduğu için kullanamıyorum. Çünkü buralar artık tamamen böyle beyaz, yani platine falan doğru kaydı gitti bu saç. Çünkü iki yıldır falan kullanıyorum bu saçı böyle. Ama şimdi ben yine dibimi boyasam, yine dibim gelse her türlü ben bunu sarı yapmak isteyeceğim. Ve her türlü, e, saçıma zarar vereceğim. Yine kopabilir, yani yine olabilir. Ve bu uzattığım hali. Yani şu an bir saç uzatma videosu tekrar kanala atacağım. Çünkü neden? Bu, bu kopan saçlar var ya, şuradan falan kopmuştu. Ve yaklaşık iki üç ayda falan şu kadar uzattım. Yani bence bu bir harika bir şey yani. Bu kadar uzatmam iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Tam ne dediğimi bilmiyorum en son. Çünkü kameranın şarjı bitti. Her neyse, bu markayı ilk kez kullanacağım. Saçımı da ilk kez evde kurutacağım. Ee, şimdi şöyle yapalım. Ben saçımı boyayayım. Daha sonra neyden ne kadar koyduğumu size göstereyim. Ee, o şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü şu anda, e, neyin neyle karıştıracağımı bana söyledi ama sonucu bilmediğimiz için sonucu bilirsek daha iyi olur diye düşünüyorum. Ve bu arada sarı saç mı yoksa diğer saç mı? Bunu videonun sonunda yine size soracağım. Lütfen yorumlarda bunu benimle paylaşın çünkü aşırı merak ediyorum. Ee, umarım pişman olmam çünkü Bu saçı gerçekten seviyorum. Sarı saçı gerçekten seviyorum. Yani kimin ne dediği benim umurumda değil ama seviyorum. Tek sıkıntı dip boyası gelmesi. Her kuaförden çıktığımda da dibim gelecek <laughs> falan diye çıkıyorum zaten. Bunu düşünmemek için hani en azından sarı, siyah, hani anladınız mı? Direkt belli oluyor siyah. Hatta şu an bile aslında bakın üç gün olmasına rağmen yaklaşacağım. Belli oluyor mu? Bence aşırı belli oluyor. <laughs> Şu anda saçlarım birbirine girdi. Tabii ki de duş e, almadım. Neden? Çünkü e, temiz saça boya yapmayın falan derler ya her zaman. Aslında onu düşünerekten. Bilmiyorum. Pişman olur muyum, olmaz mıyım? Yani gerçi her türlü saçım üç renk olacaktı. Ben burayı boyasaydım koyu ya da açık bir renge, burası, burası dibim geldiği zaman dibim yani bir, iki, üç renk olacaktı. En iyisi şu an hazır dipleri de açılmışken hepsini komple bir renge boyamak. Umarım istediğim renk olur. Çok koyu bir şey olmasını istemiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya, aşırı merak ediyorum. O zaman birkaç saniye sonra tekrar geleceğim. Evet, herkese yeniden merhaba diyorum. Saç rengim oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu videoyu eh, kapattığımda yaklaşık bir ay önce falandı. Onun üstüne saçımı bir kez daha boyadım ve kestim. Evet, şimdi neden saçımı kestirdiğimi ve neden saçımı boyattığımı e, sanıyorum kısaca anlatmıştım. Işık sürekli gidip geliyor olabilir. Gün ışığında çekiyorum çünkü, bunu baştan belirteyim. Daha sonra, şimdi ben öncelikle yaptığım işlemleri ve hangi boyaları kullandığımı göstereyim. Şu palettenin, bu hangisiydi? Ultra yoğun renk açıcı, renk açıcı, renk açıcı boyası var ya, o da parlıyor şu an benim gibi ama olsun, sorun değil. Ee, bununla ben siyah, yani siyah derken koyu kahve olan şu diplerimi açtım. Sonra oralar turuncu oldu. Ee, olabilir. Böyle olacağını zaten tahmin etmiştim. YouTube'da da yorumları okumuştum. Ee, YouTube'da da ilk açmada e, turuncu olabileceğini, ikinci açmada tam olarak açıldığını gösteren videolar vardı. Ama ben risk aldım. Aslında bu risk almak benim için bir tık daha iyi oldu. Çünkü yani sarı saç gerçekten saçları çok yıpratan, yoran bir saç. Ondan vazgeçemeyeceğimi diğer saç videolarımda bir milyon kere falan söylemişimdir. Ama artık saçlarım kopunca, bakın gördünüz mü? Üstleri koptu. Yine benim saçım burası ama üstleri kopuk yani ve tutam, yani iki tutam falan kopuk. Ben çok fazla üzüldüm. Çünkü saçlarımı uzatmak için neler neler sarf etmiyordum ki. Ki onunla ilgili de saç uzatma videolarım vardı. Benim saçlarım normalde de çok uzayan, e, bir saç tipi, yani bilmiyorum, çok uzuyor. Genetik olarak mı bilmiyorum ama uzuyor yani saçlarım. Ki zaten ben bakımlarını hiç ama hiç eksik etmiyorum. Yayın yapmaya başladım. E, yayın yapmaya başlayınca da YouTube biraz aksadı. Ki zaten YouTube'dan ben ım, uçuk miktarda fiyatlar, yani <laughs> miktarda kazanmıyorum. Hayatımı buradan geçindirebilecek kadar kazanmıyorum. Bunu hobi olarak yapıyorum şu anlık. E, hobilerime de ara sıra vakit ayırmaya çalışıyorum ama bundan sonra tüm videoları <laughs> aksatmadan atmaya çalışacağım. Lütfen bana inanın ve güvenin. Bundan sonra da bir saç uzatma videosu çekeceğim zaten. Bunu çok fazla istediniz. Neyse, hemen konuyu dağıtmıyorum, geliyorum. Ondan sonra ne yapabilirim, hangi boyaları kullanabilirim dedim. O da dedi ki market boyası kesinlikle kullanma. Yani şu kullandığımız şu kutu boyalar tamamen zararlı. Öncelikle dedi ki market boyaları kesinlikle kullanmamalısın. E, ve dedi sana önerebileceğim bir boya markası var dedi. Igora. Onlar da bunlar oluyor. E, aslında benim istediğim saç bu saçtan bir tık daha açıktı. Şu an orada nasıl göründüğü hakkında hiçbir fikrim yok. E, ama ben zaten herhalde videoya istediğim saç şeklini falan koyarım. Düştü. Neyse. E, böyle böyle oldu dedim. Saçımı nasıl boyamalıyım dedim. Ne yapmalıyım dedim. O da bana dedi ki bence, e, saçını bekleyebilirsen ben yapayım. Bekleyemezsen, ki ne zaman açılacağı belirsizdi. O zaman saçımı boyadığım zaman. E, istediğin saçı bana at, ben sana boya atayım dedi. Yani numara atayım, bunu tek renkli elde edemezsin dedi. Sonrasında Igora sekiz dört. E, çok güzel, orada parlıyor ama Igora'nın sekiz dört, şuradan mı göstersem, sekiz dört bir de yedi sıfır. O da parlıyor ama söyleyeyim. sekiz dört açık kumral bej diye geçiyor. yedi sıfır da kumral diye geçiyor. Saçım çok uzun olduğu için sekiz dörtten iki tane aldım. Bir buçuk tüp, e, sekiz dört sıktım. E, bir tüpte yedi sıktım. Kaşımı da boyadım ama kaşım çıkmış olabilir. Saçlarım da ufaktan çıkıyor gibi diyebilirim yani. Bunun üstüne bir kat daha boya attım üstelik ben. İlk boyadığımda saçım açık renk oldu. Yani evet, istediğim renk oldu. Ama ben ikinciye boyamak istedim. Çünkü koyu olmasını istedim. Diplerimdeki turunculuk gitmedi. Ondan sonra, e, saçım böyle bu renk oldu. Daha sonra saçlarıma yine bakımlarımı hiç eksik etmiyordum ben. Ee, tabii ki de etmeyeceğim. Halen daha etmiyorum. Saçlarım çok fazla uzadı ve belimin altına indi. Keşke bir fotoğrafını çekseydim.
Ama, e, karantina süreci gerçekten bana asla ve kata yaramadı. Sonra ben de dedim ki saçımı kesmeliyim ve saçımı kestim. Yaklaşık şu göğüs altı hizasında falan. Evet, tam orada. Belimi geçiyordu yani. Popoma falan değiyordu ve kestim. O yüzden sanırım saçlarım, bazen story falan atıyorum. Oradan takip edenler de ne olur saç uzatma videosu çek falan diyorlar. Sanırım onu görüp diyorlar bana. Ee, ama tamam, çekeceğim. Ve yani saçlarım kopmasına rağmen, şey olmasına rağmen bence hala parlak. Bir de saçımı boyamamın bir başka nedenini hemen söylüyorum. Abi, ilk çektiğim saç uzatma videosunda saçımı toplamıştım. Ee, ve daha bir başka bir makyaj yapmıştım. Altına yazmışlar ki üç çocuk doğurmuş gibisin. E, doğurmuş olabilir mi üç çocuk? Ne var bunda? otuz yaşında gibi, gibisin. Nasıl yirmi bir yaşındasın? Şu an yirmi iki yaşındayım bu arada, bunu da söyleyeyim. Ee, otuz yaşında da olabilirdim. Öyle de olabilirdim. Daha ılımlı yorumlar yapılmasını rica ediyorum. Yüzüme de nur inmiş gibi ayarlayamıyorum. Kısınca çok karanlık oluyor. Gün ışığı, e, seni seviyorum ama biraz belasın. Her neyse, sizce saçlarım nasıl olmuş? Siz ne düşünüyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bu arada Igora çok iyi bir markaymış. Yani en iyi kuaförlerin kullandığı iki marka varmış. Ben bunu annemin çalıştığı yerden aldım. Annem e, Büyükçekmece'de Hazal Kuaför'de çalışıyor. Kuaför'de. Hazal Kozmetik'te çalışıyor. Pardon, kafam kuaförlere gitti. Kuaförler en büyük düşmanım. <laughs> Saçlarım koptuğundan beri kendi işlerimi kendim hallediyorum. Kestirmeyi bile evde kendim yapmaya çalışıyorum. Neyse, e, oradan aldım. En iyi boya bir marka daha söylemişti ama annem. Şu an hatırlamıyorum. Ama kuaför de bu e, Igora'yı önerince ben de bundan aldım. Geçenlerde bir saç uzatma vid- yok saç uzatma değil. Geçenlerde bir saç boyama videosu izledim. Sanırım onu kim çekmişti ya? Çok güzel bir kadındı. Hatta bir futbolcunun eşi. O da Igora kullanmıştı. Ee, oradan gördüm. Profesyonel bir boya markasıymış yani. Kuaförler falan da bununla çalıştığı için. Eğer internetten sipariş verecekseniz o volümler var ya, onlardan almanızı öneriyorum. Ama eğer Hazal Kozmetik'ten alırsanız yanında e, volümlerini onlar kendileri de veriyorlar. Mesela ben üç tüp aldım ya, bana üç tane volüm zaten onlar verdiler. Aklınızda bulunsun, unutmayın. Eğer oradan alırsanız, ki zaten sanırım onların e, internet sitesi de varmış. Tam olarak bilmiyorum. Reklam falan değil bu arada. Parasıyla ben aldım. Annem çalışıyor olsa da parasıyla alıyorum yani. Sıkıntı değil. Bunu söyleyeyim baştan. Tabii ki de parasıyla alacağım da reklam olmadığını belirtmek istedim sadece. E, ondan sonra da e, Çok beğendim onun saçını, e, ama çok açık bir renk. Bakır kızıl arası kalan ama açık bir renk yani. Şu anda benim saçımın yine açılması lazım. Ki zaten o da açarak yaptı. Bilmiyorum, belki ileride saçımı e, bakır kızıl ya da sadece şarap kızılı olur ya, o renge boyamak isterim. Ama bence artık bu renk yakışmıştır. Ve umarım artık bana yaşından büyük görünüyorsun demezsiniz. yirmi iki yaşındayım bu arada. Ee, o videoyu çektiğimde yirmi bir yaşındaydım ama karantinada yirmi ikinci yaşıma girmiş bulunmaktayım. Boyalar bunlar. E, açtığım e, boyayı markasında gösterdim palettenin. E, benim artık söyleyeceğim bir şey kalmadı. Kısaca derdimi anlattığımı düşünüyorum. E, bu videoyu da editleyip hemen e, atmayı planlıyoruz ama bilemiyorum. En geç yarına kalır ama bugün de olabilir. Neden olmasın. E, artık daha fazla uzatmayayım. Çünkü uzatmalardan çok fazla şikayet ediyorsunuz. Ama sarı saçı özlediğimi ve onun bende yerinin bir başka olduğunu söylemek isterim. İleride belki ombre tarzı bir şeye de geçiş yapmak isterim. Ama bu saç eğer bana yakıştıysa belki de bununla devam edebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi sevdiğimi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.